Arkadaşlar
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Arden'le birlikte ne yapıyoruz Arden?
Brawl Stars'ta Daryl'la bir hile yaptık arkadaşlar. Onu size göstermek istedik. O yüzden bir video çekelim dedik. O yüzden onu yapıyoruz.
Arkadaşlar şöyle bir harita yaptık. Ee, iğrenç olabilir ama olsun. Şimdi bu haritayı Arden'le birlikte oynayacağız. Hadi Arden hazır ver.
Aynen.
Evet arkadaşlar. Şimdi yan yanayız Arden, birbirine, birbirimizi öldürmeyelim.
Kaçsak mı?
Direkt kaçacağız zaten. Ben bir yerlere gideceğim ama, tamam mı?
Tamam.
Hadi sen şunları topla, ben gidiyorum.
Ben kaçıyorum.
Bekle, geliyorum.
Ha. Buradayım. Arkadaşlar bakın. Ben buradayım.
Gel.
Allah! Bana niye sıkıyorsun?
Oh yeah.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hilemizi gördünüz. Ve hoşça kalın. Bye bye.
Hayır. Şimdi arkadaşlar bir de kar deneyeceğim. Ben Arden hala derille kalsın ama. Bir de karla var.
Evet.
Ama kar biraz zor. Al işte.
Al işte. Al işte. Al işte Jackie ile beraberiz. Ben kaçtım Jack'e. Ha. Jackie'den kaçtım.
Kaçarsın.
Jackie'den kaçtım oğlum.
Şekilden kaçtıysan sen de ne kimlerden kaçarsın?
Ya! Oha! Abim ben buradaydım. Oradan yuvarlanıp buraya geldim. Ben her yere gezeceğim.
Ben burada kaldım.
Ölürsene bana da kaçtım. Ben kardeşim.
Ölüme gideyim mi?
Ha?
Ölüme.
Git. İstediğini yap.
Yanıma gelsene. Sıkalım. Ölüyorum.
Sen de Daryl seçseydin ölmezdin.
Bir de şöyle bir tane hile var. Hmm, kim nerede ya?
Ha Penny.
O ha, El Primo'yla.
Daryl.
Bir de El Primo'yla e, tuzağa atlama hilesi var.
Ben de demek istiyorum.
Evet arkadaşlar, Arden dur.
Ha, o Brock'laydı o. Brock'laydı.
Brock'la da var ama onu kaldırmışlar Brock'la olanını. Sen bam baba veya bam ya manila baçayı bay.
Abi. Lan lan lan.
Ne lan? Sen bam baba veya bam ya manila baçayı bay veya lay. Öldün mü?
Hele.
Frank'le baş başa kaldım ben.
Ben hele hele öldüm.
Sen baba. Lan! Darararara, teroiri hoy. Huninoy, hunininoy, hulilloy loy, hunininoy noy soy. Evet arkadaşlar, şimdi haritayı düzenleyelim bir. Düzenle kısmına girdik.
Arkadaşlar benim de haritam var, yıldız kapmacalı.
Şuradan.
Neredeydi ya?
Sen baba bay veya bamyana manila what.
Arkadaşlar. Karton Cat ben. Hangisi ya?
Şimdi beş milyar sen bedavaya verir misin seneden seneye?
Karton Cat ben.
He, serti açamazsın ki, ben açabilirim.
Şimdi yüzde on
Şimdi arkadaşlar
Ama. Oraya ben Daryl'ım. Ben Daryl'la oraya kolayca vararım.
kabul ediyorum bak bacım, ben bir şey.
bu farklı bir yer.
Yani yani şimdi bu kadar olmaz.
Oha, ben Daryl'la oraya kadar gelirim.
Ne diyorum? Yani bak ge- geç, geçen bir zaman burada nasıl kavga ettik? Sen yani anama niye sövüyorsun? O alışkanlık, o E, ağız alışkanlığı. Bırakacağım. Vallahi yani böyle telefonda konuştukları zaman benim yüreğim titriyor. Diyorum ki hastalanıyorum niye? Yani ortam yani bu kadar olmaz. Al. Sanki satış olmuş, şey olmuş. İki buçuk milyar lira. Yani tapu istediğin
Ardından uzağa kaçma da var arkadaşlar. Haritayı yaptım, birazcık sessizleşti ama olsun. Şimdi ikimiz de Daryl seçelim. Arden seçmişti zaten. Hazır ver Arden.
Allah. Bibiş var yanımda.
Benim de.
Bibi.
Allah! Ben kaçtım. Oğlum. Nereye kaçtım?
Niye kaçamadın?
Ben kaçtım. Oh.
Ben de kaçtım. Arden, sen şuraya da kaçabilirsin aslında.
Sen ben
Senden doldurayım be.
Kendi doluyor, bekle. Ben kaçtım.
Geleceksin buraya. Bekle Arden. Kaç.
Kaç! Evet. Buradan yerdeyiz, kaç! Kaçın!
Ölümsüz oldum.
Ben kaçtım. Ben kaçtım. Ben geldim.
Hadi seni izliyoruz.
Başarılıyız, başarılıyız. Lü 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 lü, başarılıyız.
Keşke El Primo seçseydim.
Ben nasıl kazandım? Ha ha ha.
Şimdi arkadaşlar bir tane El Primo ile hile göstereceğim. El Primo.
Bir de bu yok da gösterseydin oğlum.
Bro, Brock'la olmuyor ki.
Çüş.
Ah!
Havada kalma hilesi.
Arkadaşlar ya.
Havada kalma hilesi yok lan. Lol.
Evet onu biliyorum.
Terlikti.
El Primo nerede?
Primo'yu kaybetmiş oldum.
Hadi Arden. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Ben Daryl'ayım. Hep Daryl'ım. Hep Daryl. Ha?
Aynıyız, aynı yerdeyiz, aynı yerdeyiz. Sen süper özelliklerinin dolmasını bekle. Ski var. Ski. Squash var. Squash. Benim süper özelliğim de olmuyor. Kaç! Geldim yanına.
Vay! Şimdi gelmeyi dene bakalım.
Doldurabilir. Nerede? Birazcık doldursaydım.
Geleceğim bak yanına.
Tamam, seni öldürmeyeceğim söz. Doldurayım ve Gel. Oha! Ben buraya tuttum. Nasıl geldi? Gel. Hadi gel. Arkadaşlar çıldırıyormuş.
Benim savaş.
Ben... Bekle dur. Dur öldürme. Ya doldurayım bari bir.
Kaçtı.
Nereye gittin lan? <laughs> Ama orada öleceksin.
Bilmem ki. Kaçabilirim.
Arkadaşlar biz...
Kaçtık!
Ne yapıyorsun lan? Gel lan. Gel lan bro. Aç lan kapıyı. Hadi Allah, onu hatırladın mı?
Aç lan kapıyı, evet. Gelmeyeceğim.
Hadi. Gelsene.
Gelmeyeceğim diyorum.
Neresi lan? Oo! Ne yapıyor? Arda'nınki dolunca benimki de doluyormuş. Meğerse. Basri amca çok yaşa. Basri amca çok yaşa. Gel seni öldürmeyeceğim söz. Kaç.
Sen kazan.
<laughs> Sisli öldürdüm.
Sen kazan diye yaptım. Kalbini kırmayayım diye.
Şimdi arkadaşlar bir de şöyle var. Biz bir videoyu durduralım, size gösteririz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir sıkıntı yaşadık oyunda.
Şiş.
Yani otuz kere Daryl'a bastım bastım olmadı. Şimdi düzeldi. O yüzden şimdi aç.
Ya! Kaçtım kaçtım kaçtım. Çok güzel.
mister P'ler çıkmış ya. mister P'ler.
Ben buradayım.
Kaç! Geldim.
Abi sıkma. Sıkma diyorum ona sana ben. Tamam ben kaçtım. Bay bay.
Elinde sonunda geleceksin sen.
Bak. Hayır.
Arkadaşlar elinde sonunda geldi.
Şimdi sen
Şimdi yapamıyorum. Gel sen beni izle. Gel sen bu gece biraz geçince kimseye söylemeden. Yaklaş yanıma otur, çekinme. Sen beni bırakırsan geçiyor bak yıldızlar bile. Manzara önümüzde. Benim honi noy honi ne honi noy honi ni ni noy honi ni noy noy honi ni noy noy şoy Vuchi vuchi ni joy honi ni noy noy honi ni noy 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 honi honi ni noy honi li loy loy honi li loy loy. <laughs> Arkadaşlar ya. Ya ben niye burada hep doğuyorum la? Aa, yan yanayız Arda. Daryl benim. Sen de Daryl'sın.
Uçuyorlar bak yıldızlar. Manzaranın ikimiz kaldık.
Ben kaçtım.
Nasıl kaçabiliyorsun lan? Götürüyoruz anneleye. Bir daha mı oraya gitmiş?
Evet, buldu oraya, buldu burada yanımda. Şimdi gitti.
Yok lan.
Kaçtı.
Bu nasıl oraya geldi?
Anlamıyorum.
Uçurucu anneleye. Dans etsek de.
Biliyorum, bunu var. Eşek bu. Bunu öldürelim. Abi bu kaçtı, ben öldürdüm, bay bay.
Al. İşim bitti lan durma. Taraftarla. Gel lan.
Abim bana geldi.
Geldim. Ne olmuş yani?
Oha arkadaş, nasıl geldin?
Benim şarjım bitiyor. Pil bitiyor. Kameranın pili bitiyor.
Pili bitiyor. Kameranın pili bitiyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kameranın pili bitti. Şöyle. Tamam arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Her görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.